Merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel bir videodayız. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda Tycoon yapıyoruz arkadaşlar. Ben de hemen ateşi seçmek istiyorum. Çünkü ateş gerçekten güzel benziyor. Böyle Tycoon'lar açıyorsunuz. Oyunda Türkiye şimdi ilk 3'te aynı para kasmaya başlayabilirsin. 3'te istiyor. Tamam. Onu açalım bir. Bakalım ne olacak. Ha, bu da arkadaşlar oradaki parayı yükseltiyor herhalde. Bakın 20-20 artıyor. Çok iyi. Oyunda güzel görünüyor. Arkadaşlar birazcık kötü sesler gelebilir. Pardon. Sesim de kötü gelebilir. Arkadaşlar yani hiç kusura bakmayın. Yani diğer seferlerde sesimi de kesin yükselteceğim arkadaşlar. Mikrofon alıp mikrofondan artık konuşmaya çalışacağım. Ama bu sefer bununla konuşacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar mikrofonun şarjı bitmiş. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Ama umarım siz de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. 380 paramız oldu. Neye açsak acaba diyorum. 1750 o şey arkadaşlar. Sizler için hemen Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu benim peşimden? Takıldın gitmiyorsun. Ne oldu? Ne oldu kardeşim, ne oldu? Hop. Ha? Allah istemiyorum. 300. Ya ben niye buna bastım kardeşim, bir git. Çocuk kandırıyorum. Şimdi. Nasıl öldürdüm arkadaşlar? Söyleyin yorumlara yazın. Nasıl öldürdüm sizce? Ben şimdi müthiş öldürdüm ya. Çok, çok, çok küçük bir kandırmayla kandırdım. Arkadaşlar. Böyle daha kırmızı devam edelim. O bir daha gelsin arkadaşlar. Ona da bana gelmeyi göstereceğim ona arkadaşlar. Bir. Gel hadi. Gel. Gel kapışalım hadi. Ateş gücü bu. Gel, neredesin kardeşim? Gel ha. Burada mısın? Giremiyorum.
Burada dursam yapacağım da olmuyor arkadaşlar. Çıkılmıyor. Evet arkadaşlar, her tüm tycoonlar gibi değil bu. Nasıl gireceğiz içeri? Gel kardeşim. Gel. Ana değdik mi? Değmedik ya. Neyse olsun arkadaşlar. Geri dönelim. İyi oldu öldüğümüze. Uy bara şoştu be. Arkadaşlar gel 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 gel. Gel arkadaşlar, birinci kapışmamız başlıyor. Gel. Hop. Gel kardeşim gel. Ne oldu? Osmanlı tokadı. Osmanlı tokadı. Oğlum çocuk fena vuruyor be. Gel gel gel. Böyle olmayacak. Hiç. İşte bu kadar. İşte bu kadar kardeşim. Bizi ne sandın ya? Noob falan mı sandın? Ama yanıldın. Kim geldi? Kim geldi bana vurmaya çalışıyor? Kim? Gel sen de, gel gel gel. Beni takip etsene sen. Aa şey atıyor. Bak bir de görünmezliği falan var. Vay vay vay. Hayır. Gelsene, beni takip etsen sen. Ölürsün zaten. Ama bu da öyle salak çocuk değil ya. Gel sen de, gel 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 gel. Öldüm. Öldüm. Gelsene sen, gel. Kapışıyorlar arkadaşlar. Hemen silahımı alıp ben de kapışmaya gideceğim. Parayı çekeyim. İşte ikinci şeyi de açacağım. Yetenek 2. Deş yumruk. Gerisi. Bunu test edelim. Bu ne oluyor? Ateş topu. Ateş yumruğu. Gelin buraya. Ateş yumruğu. Artık arkadaşlar bize kimse giremez. Herhalde değil mi? Şimdi hiç giremezler artık bize. Duvarları koymaya başladım çünkü. Evet arkadaşlar, duvarları koymak istiyorum. O yüzden hemen koyuyorum sizler için. Sizler için ne kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir kapışmaya girelim mi arkadaşlar sizler için? Hadi sizler için kapışmaya. Koş gelin buraya. Gelin kardeşim buraya. Ne sandınız lan kendinizi? Uy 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 ölüm. Silahı aldı. Alın, eline silah aldı. Allah. Gel sen. Noob musun acaba? Merak ediyorum, bu çocuk noob mu? Gel. Gel. Gelsene. Aynen öyle olur kardeşim. Böyle ölürsün işte. Bakın şimdi başka bir kandırma yapacağım arkadaşlar. Gel. Gelin.
Bay bay koçum. Ne sandın bizi? İşte bu kadar arkadaşlar. Biz karışanı böyle öldürürüz işte. Derisi pahalı ya. Derisini açamayız herhalde. Zemin 2 para istiyor arkadaşlar. Bir kez daha şeye girmek isterim de arkadaşlar güçlü değilim ya. Gelin gel. Hadi işte bu şimdi. Allah bu ışınlanıyor mu ışınlanıyor mu ne ya? Gel gel gel. Hayır bu çocuk benden sinirli oldu ha. Gel. Gel sen kapıyı açıyorum hadi gir. Kapıyı açıyorum kardeşim. Gel. Gelmek isteyen var mı? Gelsin işte. Gelmek isteyen yok herhalde. İsteyen gelsin. Kapattım ya. Neden girersin? Çok kötü olur arkadaşlar. O yüzden kapattım. 6 milyon simin 2 işte bu simin de açtık. Müthiş. Arkadaşlar müthiş ilerliyoruz ya. Pin. Pin mi? Evet. Gelin kardeşim buraya. Hadi kapıyı açtım. Girmek isteyen gelsin girsin. Gelin. Gelin. Yazdım arkadaşlar gelsinler diye. Evet arkadaşlar az önce gelin yazdım çocuk geldi. Ama yine kandırdım arkadaşlar. Herkesi çok güzel şekilde kandırıyoruz. Barbara da erikmiş yani. Yehu arkadaşlar. Hızlı ateş topu. Ay bu çok güzel. Gelin ya. Gelin. Hızlı ateş topu. Ha bir süre sonra geliyor. Bir saniye kaldı bekle. Bekle sen bekle bekle bekle. Bekle beni kardeşim bekle bekle. Böyle işte. Böyle yapılır öyle değil. Hayır bitti bu. Ateş yumruğu. Ateş yumruğu. Allah. Öldük arkadaşlar. Öldük. Neyse yine kapışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin. Gelin buraya. Gel buraya.
Gel. Gelsene, kaçma. Gel. Adam sen gel. Hayır, bana arkadan şey atıyorlar ya. Şimdi Tycoon'uma kaç arkadaşlar. Şimdi Tycoon'un kaçma zamanı. Girmeye mi çalışıyorsun kardeşim? Gel gel. Kapıyı açıyorum. Gelsene sen. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bu kandırma inanılmaz arkadaşlar. 11 bora birikmiş be. Çok iyi. Merdiven 1. İşte bu arkadaşlar. Çok güzel öldürüyoruz. Çok güzel gelişiyoruz ya. Gerçekten onlar da beni güldürüyor. Yok, duvarları açmışım. Hemen tavsiye. Oha. Ne kadar bari şeyler var bu geniş katta arkadaşlar. 500. Bunu açacağım. Bu ne ki? Arkadaşlar aç ya. Hadi bir saniye. Arkadaşlar kapıyı şeye keşelim ben size. Kapışmaya. Kapışmaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğüm çok kötü bir şey. Error verdi. İnşallah arkadaşlar baştan başlatmıyordur. Başlatıyorsa nane yedik. Ha, ne olur baştan başlatmasın ya arkadaşlar. Baştan başlatırsa bittik. Arkadaşlar baştan ben bir ikinci kadar. Yok, baştan değil. Baştan değil. İşte bu. Baştan değil arkadaşlar. İşte bu be. Korktum var ya. Pardon arkadaşlar. Baştan başlatacak sandım ama baştan değil. Çok iyi oldu. Baştan başlatmadığı için arkadaşlar. Sevindim gerçekten. Yok. Yetenek 4'ü açmayacağım. Bu da pahalı. Bu da 15.000. Çok pahalı şeyler. Toptaşı 2. O ne? Ha tamam. Titanlar burada. Oha be. 30.000 ne ya? Neyse arkadaşlar, ben şimdi bir kapışmaya işte az önce kapışmaya gidelim dedim. Beni oyundan attı. Ama iyi ki biz şey yapmadık arkadaşlar. Neyse bence bir gidip kapışalım ya. Kapışalım ya. Ama kimse yok kapışmak isteyen. Gel. Gel. Ateş topu. Hızlı ateş topu. Ne oldu? Hızlı ateş topu. Bu ne yapıyor ya? Arkadaşlar yine taktiğe var mısınız arkadaşlar? Gelin hadi. Bekliyorum sizi. Gelmenizi bekliyorum. Hadi gelsenize.
Gelin yazacağım. Gelin. Gelin yazdım. Gelsenize. Oh, oh. Girdi. Girdi. Eşyalarımı çaldı. Ateş topu. Ateş yumruğu. Öldür. Öldür. Atla aşağı. Sinirimi bozdu be. Paralar herhalde çalınmıyor değil mi arkadaşlar? Herhalde çalınmıyor paralar. Nasıl girdi öyle ya? Görünmezlik falan mı işte bu? Arkadaşlar ben şimdi böyle olmayacak. Biz bayağı para toplayalım ya. Sinir oldum. Evet arkadaşlar, 30 bini topladık. Şeyi tek başıma açmak istemedim arkadaşlar. Sizlerle beraber açayım dedim. 30 bin ultra şeyin. O ne ya? Tamam. Ha, 100 veriyor bu. Oyun da pahalı ya. 40 bin ne? Oha be, 40 bin ne? O benimle dalga mı geçiyor? Of be. Biz o çocuğa girmek istiyordum arkadaşlar ama giremedim. Ama şimdi taktik olursa girerim kesin. Ama olursa. Buradan oraya atlayamam herhalde. Hop. Atlayamadım, evet düşündüm. Tam da düşündüğüm gibi atlayamadım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar müthiş gelişiyoruz ya. Müthiş. Arkadaşlar çocuğa girdim. Çatıyı açtı. Ve şu anda ben ondayım. İstesem şimdi girebilirim ama merdiven koymadan bana giremez şu anda. Ne oldu kardeşim? Ağlıyor musun? O ne? Güzel eşyaları var be. O ne? Çok güçlü la. Arkadaşlar hemen benim var ya kızın sayesinde atladım. Ben de kız atladık arkadaşlar. Konuştuk chatten. Ya ikimiz atlayalım üst üste. Kim yukarı çıkarsa o kazanır dedik. Ben de çıktım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar eşyalarımı çaldım. Çok güzel şekilde. Arkadaşlar her şey çok pahalı. Ben niye açacağım be? Niye açabiliriz ki? 7500 mü? Açabiliyor muyuz? Evet. Bu ne arkadaşlar? Güç ağır makineye at. Bunda ne oldu şimdi? Anlamadım da. Neyse. Arkadaşlar bunu da bir açalım sizler için. Bunda ne oluyor?
Uy arkadaşlar. Gelin buraya. Yandınız siz. Gelin buraya. Yandınız siz. Ateş yumruğu. Gelin buraya oğlum. Gel lan buraya. Bana mı yapıyorsun? O örümceği kardeşim. Bana mı yanlış yaptım ben şey? Ateş yumruğu. Gel. Gelsene buraya gel. Seni tabi yollayalım. Herkes benden kaçıyor arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu. Gelin buraya lan. Beni vuruyorlar. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır kaç kaç kaç. İşte bu, kaçıyorum. Belki ben sana bunu yollasam. Gel. Hayır. Uy be, işte bu be. Çocuğu öldürdüm arkadaşlar. Çok güzel öldürdük. Evet arkadaşlar, bir ben şunu öldüreyim dedim. Gel. Gel kardeşim. Gel. Ana öldü arkadaşlar. Yazık be. Üzüldüm çocuğa. Neyse arkadaşlar. Bayağı şey açtım yani. Göstereyim size. Böyle şeyler açtım arkadaşlar. Böyle birkaç şey kaldı. Onları da diğer videoda size oyunu sevdiyseniz atarım arkadaşlar. Hatta şimdi isterseniz biz oyunu yapıp size gösterelim hatta. Yapıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunlar benim evime girmeye çalışıyor. Ben açtım şimdi. Yahu. Ya girsene. İşte bu be. Öldü. Ne oldu, bana girmeye çalışıyordun? Öldün işte, böyle olur. Evet arkadaşlar, birkaç şey açtık kaldı. Onlar da çok pahalı arkadaşlar. O yüzden onları açamadım maalesef. Onları açamadım arkadaşlar maalesef. Çünkü onlar gerçekten çok pahalıydı arkadaşlar. Yani gerçekten çok pahalı. Evet arkadaşlar, birkaç şeyi açamadım maalesef. Çok üzgünüm. Onları açmak isterdim ama açamadım. Bu arada çok kişi oyundan çıktı. Kapışma bir, yani artık çok kişi kapışmıyor maalesef. Yani gel kardeşim. Bununla bir kapışma. Bu ne arkadaşlar? Bunu yeni açtım laf. Oo bak be. Gelsene gel.
Gel bir kapışalım be. Kardeşim bir gel kapışalım. Kim benimle kapışmak istiyor? Gelsin. Arkadaşlar kapışan yok. Göstereyim buradan. Bir saniye vakti var. Bir saniye sonra açılır. Vaa, laf zamanı. Böyle onlar da şener salıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone ve like ve yorum yazmayı unutmamışsınızdır. Kendinize çok iyi ki bakın. Hoşçakalın ve bay bay.